O gece ben bir söz vermiştim. Demiştim ki Yüzükler Kulübü'nü kuruyoruz. Yüzükler Kulübü Türkiye'de network alanında zannediyorum ki en büyük kulüplerden birisi olacak. Şu anda 50 kişiyiz. Seneye yine ödül alanlarla birlikte 100'e çıkacağız.
Bu kulüp bence iş dünyasında, Türkiye'de hatta belki de uluslararası anlamda tanınan bir kulüp haline gelecek.
Bu grubun üyesi olmaktan son derece gurur duyuyorum.
Yorgunuz ama genel olarak zaten buraya gelmek için çok çalışmak <laughs> gerekiyor.
Çok güzel bir grubumuz oldu. Çok klas, elegan.
Hem iş hem de sosyal anlamda çok anlamlı bir network toplantısı, aynı zamanda da buluşması olacak.
Geçen sene muhteşemdi. Bu sene kesinlikle daha güzel olur.
Yüzükler Kulübü yaklaşık 50 tane seçkin insan var. 50 kişinin haricinde kimsenin giremeyeceği VIP bir etkinlikte buluştuk.
Çok güzel bir organizasyon olacağından emindim. İlk olması da çok önemliydi. O yüzden o gecede olmak da bizim için ayrı bir gurur kaynağı oldu.
O zaman o gece hediye ettiğiniz yüzükle beraber benim koleksiyonumu yan yana getirdiğimi gösteriyorum. Daha ne yapayım ki? <laughs>
İnsanların birbiriyle tanışması, kaynaşması, değişik sektörlerden insanların beraber bir arada bir tanışma fırsatı yaratması müthiş bir olay.
Bu kadar güzel ve başarılı bir insanlar grubunu bir araya toplamış olunması çok önemli. Bence onların arasında yer almak da beni büyük mutlu ediyor.
Burada network çok önemli. Günün sonunda işler networkle, yani birbirine iletişim kuraraktan yapılıyor. Dolayısıyla burada çok güzel bir birliktelikler kuruyoruz.
Harika bir şey çünkü ödül alan insanların birbiriyle tanışması, birbiriyle bağlantıya geçmesi kadar güzel bir şey yok.
Ödül kazandığım için çok mutluyum ve bu kulübe üye olduğum için de çok mutluyum.
Yine Türkiye'de alanında başarılı bir sürü insanla bir araya geldik.
Bu kadar seçkin, işini iyi yapan insanlarla birlikte olmak bizim için burada gurur verici bir olay.
Ama herkes zaten yavaş yavaş birbirini tanımaya başladı. Birbiriyle işbirlikleri içerisine girmeye başladı. Herkes güzel partnerlikler yapmaya başladı. Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü benim isteğim ve hedefim buydu zaten.
Çok keyifli bir birliktelik olacak gibi gözüküyor. Entelektüel, aristokrat, iş dünyasından, sanat dünyasından birçok isim var.
Her geçen gün daha büyüyoruz, daha iyiye doğru gidiyor. İnsanları tanımak çok önemli.
Yüzüklüler Kulübü de tabii ilkinde ne olduğunu tam anlayamadığımız bir şeydi ama şimdi gittikçe daha iyi anlıyoruz ve her seferinde bizi şaşırtıyor.
İlk toplantıdan itibaren aramızda, ben de dahil, bu network içinde yeni iş bağlantıları kuranlarımız oldu, güzel işbirliklerine imzalar atıldı.
Her geçen gün biraz daha verimli oluyor. Burada olmaktan mutluyum. Çok değerli insanlarla beraberiz.
Tabii Muammer'in yaptığı her işi beğeniyorum. Adım adım ilerliyor ve ilerledikçe katlana katlana gidiyor.
Ama gerçekten kendi alanında çok başarılı insanlar var.
Yüzükler Kulübü gerçekten büyük bir kulüp. Büyük bir kulüp olma yolunda. Kulüpteki herkes çok kıymetli ve çok değerli. İnşallah kulüp kocaman bir aile olacak.
Ekip özel, oldukça özel. Hem sosyal anlamda hem de bilgi paylaşımı anlamında böyle özel geceler oluyor.
Hem ödül töreni çok çok güzeldi. Bu tip devamında da bu tip organizasyonlar çok çok güzel oluyor. Çünkü kaynaşıyoruz. Bir arada sosyal faaliyetler olmuş oluyor.
Yani Yüzüklüler Kulübü dediğimiz bu özel kulüpte sürecimiz hala devam ediyor. Aynı dostluklarımızı burada pekiştiriyoruz. Birlikte ticaret yapıyoruz. Ve birlikte olan diyaloglarımız her geçen gün daha da güçleniyor.
İnşallah Yüzükler Kulübü dünya çapında bir kulüp olur ve dünyanın en seçkin elit insanları bu kulüpte olmak için referansla girecek, sıraya girecek günler geleceğine inanıyorum.